Uf ya. Burcu niye gitti ki?
Evet, şimdi olsaydı bize istediğimiz masalı okurdu.
Aynen. Uf ya, uf. Bu evde bizim istediğimiz hiçbir şey olmuyor. Biz de bu evde yaşıyoruz. Biz de bir bireyiz.
Galiba biz çocuğuz diye böyle yapıyorlar.
Çok doğru. Küçüğüz diye dinlemiyorlar bizi. Ne zaman büyüyeceğiz ya? Ne zaman? Sence amcam Burcu'yu geri getiremez mi? Bence yapabilir.
Yanımızda telefon etti, duymadın mı? Başka iş bulmuş. Geri dönmeyecekmiş.
Ne güzel. Sürekli bizimle ilgilenen biri vardı. Ama artık yok işte. Yine kaldık tek başımıza.
Evet, hep bırakıp gidiyorlar. Önce Ayşe teyze. Şimdi Burcu abla. İyi ki Selim amca var. Bir tek o kaldı.
Doğru söylüyorsun.
Selim amcaya bir şey olacak diye çok korktum.
Ben de.
Biliyor musun? Bazen yalnız kaldığımda gözlerimi kapatıp anneme sarıldığımı hayal ediyorum. O da bana sarılıyor, öpüyor.
Ben hayatta olduğum sürece yalnız olmayacaksın. Her an amcan yanında. Elini uzattığında tutacak kadar yakında olacak. Sana söz Elif.